İktidarı eleştirmekten korkuyor musunuz?
Hayır.
Hayır, korkmuyorum çünkü ben iktidar taraftarıyım.
Kendinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz?
Tabii ki ediyorum. Niye etmeyeyim ki?
İktidarı eleştirmekten korkuyor musunuz?
Yok, hayır.
Kendinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz?
Yani istediğim zaman evet.
Korkuyorum.
Neden?
Yani başım belaya girebilir, bir sıkıntı olabilir aileme, bana. Çünkü e, hani anlayışlı, çok böyle demokrat bir ortam maalesef yok. E, gerçekten korkuyorum.
Kendinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz?
Tabii ki.
Hayır, kesinlikle hayır.
Sebebi nedir?
Yani sonuçta yaşadıklarımız ortada. İşte fikirlerini, düşündüklerini söyleyen insanların da hazin sonu maalesef ortada. Dolayısıyla bir istibdat, bir baskı e, durumuyla karşı karşıya olduğumuzu çok rahatlıkla bu ülkenin bir evladı olarak söyleyebilirim.
En büyük lüksünüz ne?
Vallahi bir şey diyemem bu konuda yani.
En çok neye para harcıyorsunuz?
Gıdaya.
En çok neye harcama yapıyorsunuz?
E dedim ya işte gıda yeme, içme. Başka bu yaştan sonra benim neye ihtiyacım var?
Bu yaz tatil planınız var mı?
Var bir yazlık gibi bir yerimiz var. İnşallah gideceğiz. Oraya bahçe mahçe bir şeyler yapacağız. Onlarla uğraş işte, onlarla uğraşacağız.
En büyük lüksünüz ne?
En büyük lüksüm, yani en büyük lüksüm demeyelim de sevdiğim şeyleri yapabilmek.
En çok neye para harcıyorsunuz?
En çok, emm, eee, şöyle diyelim, gezip dolaşmayı çok seviyorum.
Bu yaz tatil planınız var mı?
Yok, yani gezip dolaşmak derken, eee, yaz tatil planım yok. Yani gezip dolaşmak derken, yani böyle parka gelmek veya, eee, Boğaz'da bir vapur gezintisi yapmak ya da bir ada gezintisi yapmak, orada bir yerde oturup bir şey içmek ya da yani kendi bütçeme uygun bir şeyler yemek, eee, kendimce, kendi, eee, standartlarıma göre bir şeyler yapabiliyorsam, eee, bunlar beni mutlu ediyor.
Tatil planınız var mı bu yaz?
Var.
Ne yapacaksınız?
Avşa'ya tatile gideceğim yine.
E, sanırım nefes almak Türkiye'de. <laughs> Sanırım nefes alıyor olabilmek.
En çok neye harcama yapıyorsunuz?
Yani bir şeye harcama yapamıyoruz maalesef. Ee, sadece temel ihtiyaçlar. İşte bebeğimiz var. Mesela bebeğimize bez alabiliyorsak alıyoruz. Ee, ya bir şey harcayamıyoruz aslında maalesef. Durum bu.
Tatil planınız var mı bu yaz?
Tatil planı değil de hani e, bizde vardır ya memlekete gidip anneyi babayı görebilmek. E, o bile yok. Maalesef o bile yok.
Gönlünüzden geçen Cumhurbaşkanı adayı kim?
O bende kalsın.
Yani şu anda eee, tam olarak bir isim söylemekte zorlanıyorum. Bana kalırsa Zülfü Livaneli. <laughs> Açıkçası o. Yani Türkiye'yi temsil edecek, bütün insanları kucaklayacak sevgiyle. Eee, ben yani kendi jenerasyonum olarak da en çok eee, onu görüyorum. Zaten uzun yıllar Türkiye'de Cumhurbaşkanı dışarıdan seçilebiliyordu. Yani epey bir zaman öncesine kadar. Eee, yani dışarı, genelde hep dışarıdan, mesela en son Ahmet Necdet Sezer vardı Bülent Ecevit döneminde. Eee, keşke öyle eee, böyle özgür, tüm Türk, yani Türkiye sınırları içinde yaşayan herkesi sevgiyle kucaklayan eee, birini herkes aday gösterse de onu yapsak, hani yani bir partiye mensup olması olmaması daha iyi zaten. Particilik demek insanları ayırmak demek, birbirinden bölmek demek. Halbuki hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı toprağın, aynı kültürün insanlarıyız. E, particilik Türkiye'de insanlar ne yazık ki ayrım, ayrımlaştırdı, böldü, parçaladı. O nedenle Cumhurbaşkanı birleştirici özelliği taşımasını koruması için parti dışından birinin aday olması, mesela hani benim kendi gönlümden geçen diyelim Zülfü Livaneli veya ondan sonraki dönemlerde farklı buna benzer isimler olması. Tabii bunu aynı zamanda yapabilecek özgüveni olması lazım. Bana göre e, o bu işi çok yapabilecek kapasitesi de var. <laughs> Bize de çok güzel temsil eder diye düşünüyorum. Yani şu, yani daha önceden de kalbimden geçtiği için onu pek düşünmeden söyleyebildim. Ee, o yüzden ben size teşekkür ederim. Bunu söyleme fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Gönlünüzden geçen Cumhurbaşkanı adayı kim?
Gönlümden geçen Cumhurbaşkanı adayı, yani isim olarak A ya da B gibi değil ama özgürlüğe, kendinden olmayana, ötekine değer veren, en güzel siyahın beyaz içinde, en güzel beyazın siyah içinde göründüğüne inanan, demokrat, okumuş, entelektüel derinliği olan, halkına höt zöt yapmayan, anlayışlı davranan, kendisi gibi düşünmeyebilir insanlar. Yani ben sizden, siz benden farklı olabilirsiniz, olmalıyız da. Buna şiddetle değil de, buna körü körüne böyle yangına, benzine, benzinle gider gibi değil de, anlayışlı bir şekilde gidebilen, hukukun üstünlüğüne, hukuka uyan, hukuku seven, sayan bir cumhurbaşkanı. Ya Kanada'daki gibi mesela olabilir. İşte ne bileyim bazen Avrupa ülkelerinde görüyoruz böyle, o oradaki insanlar gibi olabilir. Anlayışlı bir cumhurbaşkanı istiyorum ya. Böyle kavgacı, toplumu kutuplaştıran, geren değil. Gençleri anlayan, mesela gençler iş istiyor.
İki üniversite bitirdim diyor. Her üniversiteyi bitiren iş bulacak diye bir şey yok. O şekilde değildi. Evet gençler, biz size iş veremedik. Bu bizim kabahatimiz. Biz size iş verebilmeliyiz. Ya da işte geçinemeyen bir insan olduğu zaman siz şov yapıyorsunuz. Ya da işte geçinemeyen insanlara ya bu o, o ülkede geçiniliyor gibi görmezlikten değil de gerçekten de hayat zor, geçinemiyoruz, özür dileriz, biz sizi geçindiremedik, yapamadık, suç bizde de var diyen öz eleştiride bulunabilen bir cumhurbaşkanı. <laughs> Çok çok şey istedim sanırım. <laughs> Özür dilerim. Burası Türkiye, çok şey. En azından bunun yarısı da olsa ben razıyım. Bunun yarısı, üçte biri hatta olabilir. <laughs>